Konya'nın Kulu ilçesinde Şehrimiz İmzamız projesi kapsamında anaokulunda yöresel ürünler sergisi açıldı. Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü himayesinde uygulanmaya devam eden Şehrimiz İmzamız projesi kapsamında öğrenciler yöresel kıyafetler, yemekler ve oyunlar gibi çeşitli alanları öğrenmeleri adına Konya ve İç Anadolu bölgesindeki illerin yöresel ürünlerini yakından görme fırsatı buldu. Kulu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısı İsmail Cengiz tarafından yöreye ait türküler seslendirildi. Etkinlikte çocuklara ayrıca Konya etli ekmeği ikram edildi. Anaokulu okul öncesi öğretmeni Gözde Kaplan, kültürel değerlerin çocuklara öğretilmesini amaçladıklarını söyledi.
Kültürel değerlerimizi okulumuzda öğrencilerimize öğretmeyi amaçlıyoruz. Çocuklar kültürel değerlerimizi, Konya'nın Kulu ilçesinin özellikle kültürel değerlerini öğrendikçe değerlerine daha bağlı çocuklar haline geliyorlar.
Sergiye İlçe Milli Eğitim Müdürü Hacı Bakırtaş, Okul Müdürü Erdem Yıldız, Müdür Yardımcısı Ali Koçak, öğretmenler, öğrenci ve velileri katıldı.